Bir melek süzülüp inerek yere arzın toprağından bir avuç aldı. Öyle verilmişti emir kendine. Sonra dönüp vardı yüce Rabbine. Yoğrulup o toprak girdi biçime. Böylece bir şekil aldı ilk insan. Ruhundan üfürüp sonra içine esrara gark etti onu yaratan. Adem'di böylece ortaya çıkan. Adem'di. Adem bir peygamberdi. Ama Rabbin sevgilisi peygamberlikte ondan hem üstündü hem de evveldi. Yalnız Adem değil, 100.000 peygamber, üst üste nur olan, iç içe sedef, onun varlığına müjdeciydiler. Rabbin birliğinden sonra bu ancak hepsiyle naklolan en yüce haber. Bu ilk yaratışta hilkatin sırrı aksetti toprağa, içine aktı. Kıyamete kadar onu böylece bütün canlılara gebe bıraktı. Gergefte bir nakış üzeri şimdi, her mevsim başka bir şekle girmede, rengarenk çiçekler bir has bahçede, hep aynı toprağı emiyorsa da bambaşka şekilde, renkte, kokuda. Sonra çiçek gibi renkli böcekler, tül tül kanatlarla şu kelebekler. Nihayet toprağın yeşil örtüsü, pek ince hilkatin sırlı örgüsü. Topraktan toprağa bir akış hayat. Bir halden bir hale geçişi onun. Fakat mübarek ayakları o nur üstüne nurun, ta Kabil'den bu yana sayısız günahkarın ayağıyla çiğnenmiş, kirlenmiş şu çamurun üstünde mi dolaştı yaşadı sanıyorsun? İnanma, 1400 yıl geçti diye aradan. Peri masallarının şehrainini aşan muhteşem serencamı tül bulutlar üstünde uçuşarak yaşadı. Bir buluttan başka bir buluta kona kona. Bu şeref yeter ona, bu şeref yeter ona.